Şu borsa filmi geliyor. Wall Street. Michael Douglas'ın oynadığı.
Hmm.
Ee, yani onu ben defalarca izledim. Ben Wall Street'te işlem yapan bir trader olduğum için zamanında çok yani yüzde yüz yansıtılmış. Ee, hangi hisse senedi yükseldikçe e, arıyor dergiyi, gazeteyi. İşte bununla ilgili söylüyor.
Ona söylüyor.
Ee, aslında tabii herkes toplamaya başlıyor. Ardından güm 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 mallar veriliyor.
Veriliyor.
O için böyle raporlar olunca tabii her rapor değil. Yani yanlış anlaşılmasın, raporlar sahte anlamında değil.
Yok.
Ee, mutlaka aralarında e, spekülasyon ya da manipülasyon kaynaklı olabilir ama e, öyle ciddi kurumlar var ki hakikaten çok ciddi analizler yapıyorlar, verilere bakıyorlar ve bir e, rapor yayınlıyorlar.
Olabilir. Şimdi o raporları yapıyorlar. Ben o raporları da finansal piyasalardaki bakış açısıyla bakıyorum. Bu, bu burayı değerlendirirken, raporları değerlendirirken. Şimdi o raporu da aynı bu teknik analiz çizgisini çizdiğimiz gibi o raporu da milyonlar okuyor.
Evet.
Şimdi var olan milyonların bildiği bir bilgiyle para kazanmak kolay değildir. İlla kafa gidecekse bile oraya kafa karıştırarak gider, hareketler yaparak gider.
Evet.
O yüzden hani diyoruz ya, işin özellikle bu piyasalarda başarılı olmanın anahtarlarından bir tanesi bilgi. Bilginiz olmadan bu iş olmaz.
Evet.
Ama ondan sonra tecrübeyle birleşik ne lazım? Piyasayı gerçekten farklı düşünebilmek, farklı olabilmek. Farklı olabilirseniz siz bugün euro dolar herkes düşüş diyorken siz bu paritede yükseliş olabilir düşünüyorsanız, kafanızda öyle bir düşünce varsa o zaman siz büyük trader olmaya, büyük paralar kazanmaya, bakın para değil, büyük paralar kazanmaya daha yakınsınız.
Tabii şeyden dolayı değil yani hani hep aykırı insanlar vardır ya, o anlamda değil tabii.
Her o değil. Ama bütün aykırılıklarınızı belli bir şeye oturtturacaksınız. Sistematiğe oturtturacaksınız, temele oturtturacaksınız.
Temele, evet. Tabii.
Şimdi euro dolar paritesinde tabii ki baktığımız zaman temel ekonomik göstergeler hepsi aşağıya gösteriyor. Geçen Babacan e, açıklama yaptı. Çok ilginçti. Diyor ki on iki Avrupa ülkesi kendi para birimiyle borçlanıyor euro ile. Onların ödediği bir faiz var. Türkiye'de euro cinsinden borçlanıyor. Onların parası euro. Ama Türkiye'nin ödediği faiz onların ödediği faizden daha düşük bir borçlanma faizi.
Evet.
Yani biz Avrupa'ya girmiş Avrupa ülkesi olan on iki Avrupa ülkesini bir de kendi paraları onlardan daha iyi durumdayız diyor. Piyasa bizi daha iyi görüyor diyor. Yani biz Avrupa Birliği'ne girmek isterken iyi olalım diye aslında girmeyerek şu anda finansal piyasalar siz Avrupalılardan çok daha iyisinizi bize söylüyor. E şimdi
Evet. Ya o havuz bulanmış durumda biraz. Girmek istediğimiz havuz kirlenmiş durumda.
girmek istediğim zaman. Şimdi tabii ki Avrupa'nın durumu çok iyi değil. Avrupa'nın durumu iyi olmadığı için parite burada. Fakat buna rağmen siz satış yapacaksanız ısrarla burada vurguluyorum. Bırakın burada bir yukarı hareketi bekleyin. Ya da buradan satış yapıyorsanız bir on ikilere mi, bir on sekizlere mi, eğer oralara oynuyorsanız en azından bir otuz beşe kadar dayanmanız gerekir.
Evet.
Bakın en azından.
Şu Avustralya dolarını ben merak ediyorum. Onunla ilgili e, talepler de geldi izleyicilerimizden.
Avustralya dolarına da hemen bir bakalım. Şimdi Avustralya dolarında inanın ki daha önce bu yayınlarda biz bunu belirttik. Ee, benim gördüğüm ve bu formasyon tutar ise ki hazırlığı var. İnanın e, benim işlem yaparken çok güvendiğim bir formasyon bu. Nedir derseniz hemen size paylaşayım bunu yatırımcılarla bir on dakika içerisinde. Fazla zamanlarını almayalım. Şimdi bakın. Şunu şöyle bir şu çizgimizi bir çizelim. Evet. Şimdi şu formasyona odaklanmalarını istiyorum. Şurayı
Kalınlaştırabilir miyiz? Onu ekranda belki net gözükmeyebilir.
hemen o yirmi yapmışız.
Gibi yapmışız.
Vur deyince öldürdüm derken. Şimdi şu formasyon, bakın bunu kapatıyorum. İşe böyle bakacağız. Niye? Çünkü biz orayı görmüyoruz.
Evet.
Şimdi alın size farklı düşünebilme yeteneğini gerektiren bir durum. Yatırımcılar tekrar izlesinler, dinlesinler. Bugün bütün o konuştuğumuz şeyleri anlamak için sanki o, bu soruyu sanki bilerek sordunuz. Avustralya dolarını gösterdiniz bize.
Evet.
Şimdi bakın Avustralya doları bugün bize, bugün burada vurgulamak istediğimiz her şeyi bize anlatacak. Neyi anlatacak? Evet. Niye böyle oldu? Bazen kayıyor. Kaymaması için şöyle çizmek lazım. Şimdi burada bir trendimiz var. Ve bu trendi biz aşağı yönlü kırmışız. Şuradan bırakacağım. Aşağı yönlü kırmışız.
Evet.
Şu formasyon nedir? Bu formasyon da omuz, baş, omuz formasyonudur.
Evet.
Açın sevgili yatırımcılar. Google'a yazın omuz, baş, omuz formasyonunu. Size diyecekler ki bu formasyon boğa piyasalarının bitimine yakın bir formasyondur. Ve bu formasyondan sonra sert düşüş beklenir. Ve bu düşüş boyutu ne kadardır? Boyun çizgisi başla boyun çizgisi arasındaki mesafe kadardır. Ve ben bu mesafeyi koyarsam aşağıya doksan bir seksenlere doksan ikilere kadar düşüş bekliyorum.
Evet.
Nerede? Avustralya dolarında. Şimdi bir, kitapta okuduğumuz için teknik analiz bize bunu söyledi, bu. İkincisi trendimiz var. Ve bu trend onuncu ayın yedisinden beri devam ediyor. üç aylık bir trendimiz var. Ve biz bu trendi ne yapıyoruz? Aşağıya kırıyoruz. Yani yükseliş trendini de aşağıya kırmışız.
Evet.
Yükseliş trendini aşağıya kırıyoruz. Bir.
Omuz baş omuz formasyonu var. Onun aşağıya kırıyoruz. iki.
Ki
Daha buradan satış yapmayacağız da nerede yapacağız?
M A C D de evet diyor, onaylıyorum diyor.
M A C D, M A C D zaten sıfırın altına doğru kaymaya başlamış. O da güç kaybını gösteriyor. Yani bana dokunmayın diyor. E şimdi böyle bir durumda biz burada ne yapıyoruz? Külliyen satıştayız.
Evet, ahali atladı.
Atladı. Yani ben de atlarım. Bakın ben de atlarım.
Evet.
Normal. Atlamamız gerekiyor zaten. Yani burada satış yapmamız gerekiyor.
Doğrudur.
Ama tek bir fark. Farkı şurada yaratıyor. Yani burada herkes satış yaparken birileri o satıştan yukarı giderse satış yapan herkes zarar edecek. Ama bir kişi sonra çok büyük para kazanacak. O bir kişi nasıl düşünüyor onu hemen burada paylaşayım. Bakın burada düşüş olduktan sonra bu omuz baş omuz formasyonudur.
Evet.
Şöyle düşünüyorum. Canlandırma yapıyorum. Boğalarla ayıların savaşı mı burası? Ayılar en güçlü silahlarıyla saldırmış. Kime karşı? Boğalara karşı. Omuz baş omuz bunların nükleer silahı diyeyim ben size, yani yukarıdan yapacağım.
Hı hı.
Boğalara karşı onu fırlatıyor. Boğaların en büyük kalesi düşüyor.
Evet.
Yükseliş trendlerinden bir tanesi düşüyor. Bir kale yıkılıyor oradan. Artık ayılar içeri sızmaya başlamış. Kaleden içeri sızmaya başlamış ve kaleyi ele geçirecekler. Tamam. Bakıyoruz. Şu iki mum var ya, iki mum. Bize artık bir şeyin habercisi.
Hı.
Şşş, dur. Boğalar çünkü sizin dediğiniz gibi ayıların bunu yapacağını çok iyi bildiği için izin vermiş onlara. Neye izin vermiş? Bırakın kaleden içeri girsinler. Bırakın bildikleri en iyi silahla bir saldırsınlar.
Hı hı.
Biliyorlar ayıların öyle saldıracaklarını. Ondan sonra bunlar onları yaptığı zaman gardı düşecek bunların. O gardı düşünce biz bunlara öyle bir saldıralım ki bunların kafasını gözünü kıralım.
Evet.
Kafasını gözünü kırdıktan sonra burada yükseliş olur ve ben şunu söylüyorum size. Eğer ki Avustralya doları, şu kırmızı çizgiyi çiziyorum. Omuz baş omuz formasyonunu buradan aşağı kıramadı ve tekrar şu başın buraya yukarı geçerse, hani diyorduk ya aşağı kadar düşüş.
Evet.
İnanın bu sefer bunun üstüne koyun, gidip buradan alıp para kazanın. Evet, dedik ya burada herkes para kaybedecek. Bir kişi para kazanacak dedik ya. Bu yorumu yapıp